Olacağı buydu. Orta Doğu'daki mezhep kavgası Türkiye'deki siyasi İslamcıları da birbirine düşürmeye başladı. En son örneğini Hizbullah saldırılarında gördük. Bakın Hüdapar Van Teşkilatı'ndan Faruk Tasan demiş ki sosyal medya hesabında Lübnan ve Hizbullah ümmetin şerefini kurtarmak için mücadele eden kardeşlerimiz, bu savaşta tüm dua ve desteklerimiz sizinle demiş. Güzel. İsmail Kılıçarslan Yeni Şafak yazarı şöyle diyor. Ümmetin şerefi diyor yahu bu Hizbullah isimli katiller topluluğunun Suriye'de katlettiği yüz binlerce insan ümmetten değil miydi lan? Bu lan benim eklemem değil. E, kendi üslupları. E, birbirlerine düşmüşler. Sünni Şii kavgası. Zaten bu hani Hüdapar diyoruz ya, Hüdapar aslında Türkçeleştirilmiş vaziyette. Yani Hizb Parti, işte Hüda'da Allah, yani Hizbullah'ın aslında kibar hali Hüdapar oluyor. Birbirlerine düşmüş durumdalar, benden söylemesi.